Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101 24-30 Ağustos 2024 indirim kataloğunu ele alacağız. Şimdi ürünlere geçelim. Bozbey'i klasik inek beyaz peynir 135. Tarabya kaşar peyniri 115. Zeo siyah zeytin 235. Çaykur tiryaki siyah çay 175. Cumhuriyet dana kangal sucuk 169. Ülker çizi peynirli kraker 27. Pril bulaşık deterjanı 129. Patates 10,90. Kavun kilo 9,90. İthal muz kilo 75,90. Tarla domates kilo 9,75. Yumurta Mi Boy 30'lu 72,50. Bu videodaki indirimlerin sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.